Prototype 2 benim çocukluğumda en çok oynadığım oyunlardan biriydi. Zamanında PlayStation 2'me oyun almak için gittiğim CD'cide bulunan bir televizyonda Prototype 2'nin fragmanını görmüştüm. O fragman sonrasında da oyunu bulup çok uzun süre oynayıp durmuştum. Tabi bu hikayeyi Prototype 2 incelememde de anlatacağım için çok fazla detaya inmiyorum. Dostlar merhaba, kısacık araya girmek zorundayım. Ortalama 2 haftadır bilgisayarımın ve ekipmanlarımın bana yaşattığı sıkıntılardan dolayı ne oyun oynayabiliyordum ne de video çekebiliyordum. Bu yüzden son zamanlarda iyiye giden YouTube algoritmam birazcık sapıtmış durumda. Sizlerden tek isteğim bu algoritmayı düzeltmem için videoyu beğenip bir de yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Eğer ki kanalda abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden gösterdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Yıllar boyunca Prototype 2'yi oynamama rağmen hiçbir zaman Prototype'ın ilk oyununu oynamamıştım. Bu resmen benim için bir ayıptı. Kısmen seri olan bir oyunun ikinci oyununu çok seven ben nasıl olur da bu oyunun ilk oyununu oynamazdım. İşte şimdi hem bu ayıbı örtme vakti geldi hem de Türkiye'de oyuncuların çok hoşuna giden Prototype'ı inceleme vakti geldi. Prototype 2 her ne kadar benim çok hoşuma giden bir oyun olsa da şu an oyuna dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu yüzden de ilk oyunu oynarken ikinci oyunun gelişmiş yanlarının etkisinde kalmayacağıma eminim. Nitekim de öyle oldu diyebilirim. Prototype 2009 senesi için neredeyse eşi benzeri olmayan bir oyundu. 2009 senesi için tek rakibi ise ilk Infamous oyunuydu. Fakat rakibine kıyasla iki oyun arasında gözle görünür tonla fark bulunuyordu. Prototype'ın özellikle 2009 senesinde çok sevilmesinin birkaç tane sebebi bulunuyor. Gore ve brutallik dediğimiz vahşet oranının fazlasıyla yüksek olması, mekaniklerinden dolayı açık dünyada gezmenin ve kaos yaratmanın eğlenceli olması ve edgy tarzındaki ana karakteri. Prototype 2009 senesi için gerçekten başarılı bir oyundu. Oyuncu kitlesi tarafından sevilmiş, hatta oyun dünyasında akılda kalıcı bir karakter oluşturmuştur. Alex açık ara oyunu taşıyan en temel unsur olabilir. Gerek karakter tasarımı, gerekse hikayedeki yeri ve karakter gelişimi sayesinde Alex oyuncuya kendisini bağlayabilen bir karakter. Fakat Alex her ne kadar akılda kalıcı bir karakter olsa da bu oyunu kurtarmaya yetmiyor. Ben incelemelerimde özellikle 6. nesil öncesi oyunları değerlendirirken hem o dönem için yeterliliğine hem de günümüz için ne kadar eskiyip eskimediğine bakmayı daha çok uygun görüyorum. Prototype dönemi için de içerisine fazlasıyla eksik ve sorun barındıran bir oyun. Misal görevler. Oyun boyunca sürekli olarak aynı tür görevleri yapıp duruyorsunuz. Sürekli olarak ya bir şey toplamanız gerekiyor ya da birini emmeniz gerekiyor ya da bir şeyi ortadan kaldırmanız gerekiyor. Tamam, oyunun mekaniklerine göre konuşursak bu tür şeyler yapmamız normal gelebilir. Fakat tüm bir oynanış süresi boyunca ya özel güçlerimizi kullanıp bir şeyler patlatıyoruz ya da tank ve helikopter gibi araçları kullanıp eskortluk yapıyoruz. Maalesef oyun içinde bunlar dışında başka akılda kalıcı bir görev dizaynı bulunmuyor. Tüm bir oyun süren boyunca ard arda aynı görevleri yapıp durdum. Bu durum bir zaman sonra inanılmaz sıkıcı bir hale geliyor.
Hadi özel güçlerimizi kullandığımız sekanslar neyse de sürekli olarak tank veya helikopter kullanarak bir şeyi koruduğumuz veya bir yeri patlattığımız görevleri yapmak inanılmaz derecede sıkıcı hissettiriyor. Görev dizaynı açısından oyunun görevleri dönemi için bile kötü hazırlanmış. Her ne kadar araç kullanım görevleri bir zaman sonra tat kaçırsa da haklarını yiyemem. Hem helikopterin kullanışı hem de tankın kullanışı gayet rahat ve eğlenceli. Karakterimiz Alex özel biyolojik güçlere sahip biri. Kendisi kollarını çeşitli gelişmiş ve kesici uzuvlara çevirebiliyor. Bunun yanında aşırı hızlı koşabiliyor, yükseğe zıplayabiliyor, havada süzülebiliyor ve insanları emip onların kılığına girebiliyor. Aslında Alex kelimenin tam anlamıyla bir kitle imha silahı. Neredeyse durdurulamaz gibi hissettiriyor. Özellikle edindiğimiz özel güçler sayesinde sürekli olarak güç fantezisi yapabiliyoruz. Her bir güç olabildiğince farklı hissettiriyor. Pençelerle hızlı saldırı yapma, kılıçla geniş alanlara ölümcül kesikler atma, kırbaç ile geniş saldırılar yapıp uzaktaki düşmanları veya cisimleri kendine çekebilme, kaya gibi ellerle yeri göğü inletme gibi birçok özelliğimiz bulunmakta. Ha bir de bu ellerimiz var, onlarla da bir şeyleri işte uzağa atabiliyoruz. Yani çok da efektif değil aslında. Bu özelliklerin her biri oynayışınıza göre çeşitlilik gösterebiliyor. Özel güçlerin kullanımı ve çeşitliliği gayet yeterli seviyede. Oyun boyunca edindiğimiz güçlerden daha fazlasını aramıyorsunuz. Bu güçlerin dışında edindiğiniz zırhlar ve özel kalıtsal yeteneklerle de oynayışınızı olabildiğince çeşitlendirebiliyorsunuz. Aslında oyun bu özel güçler sayesinde oyuncuya olabildiğince her türlü fantezi imkanını sağlıyor. Fakat burada bir sorun bulunmakta. Güçler her ne kadar eğlenceli olsa da özellikle iri düşmanlarla savaştığımız zaman sanki güçlerimizin bir olayı yokmuş gibi hissedip durdum. İnsanlara ve enfektelere saldırdığımız zaman ortaya çıkan brutallik ve gerçekçilik hissini bu iri düşmanlarda hissedemiyoruz. Geri bildirim konusunda çok kötüler. Geri bildirimin dışında oyununuzu da rezil edebiliyorlar. Karakterimi ne kadar geliştirsem de bu düşmanların iki tanesiyle baş edebilmek beni aşırı derecede zorladı. Hani bir zaman sonra bu düşmanları gördüğümde oradan uzaklaşıp düşmanların odağını üzerimden atıp durdum. Bir de bu düşmanlar ve askerler haricinde oyunda başka düşman çeşitliliği de bulunmuyor. Az önce bahsettiğim karakter gelişimine de bir parantez açayım. Oyunun başındaki Alex ile oyunun sonundaki Alex arasında muazzam bir farklılık bulunmakta. Hatta şöyle söyleyeyim, karakter geliştirme aşaması bu kadar iyi olmasaydı ben bu oyunu bitiremezdim. Sürekli olarak yapacağım karakter geliştirmeleriyle nasıl özellikler edineceğimin düşüncesi yüzünden o sıkıcı görevleri yapmaya devam ettim. Yaptığınız minimum geliştirmeyle bile Alex'in ne kadar çok geliştiğini hissedebiliyorsunuz. Ve bu aşırı tatmin edici bir şey. Oyunun iyi yanlarına da bakarsak aksiyon konusunda edindiğimiz özel güçler ve geliştirmeler sayesinde oynanıştan zevk alabilmeniz kısmen mümkün. Kötü yandan bakarsak da karakteri kontrol etmek inanılmaz zor. Oyunun başında da sonunda da karakteri kontrol etmek bana aşırı derecede zor geldi. Özellikle bu durumu gizlilik sekanslarında aşırı hissediyorsunuz. Şimdi karakterimiz Alex insanları emerek onların bedenlerini ve zihinlerini ele geçirebiliyor. Zaten oyunun büyük bir kısmında ya birinin görünüşüne ya da zihnine ihtiyacımız olduğu için sürekli olarak bu mekaniği kullanıyoruz. Bu mekaniği kullanacağımız görevleri ister gizli isterseniz de aksiyona girerek yapabilme özgürlüğüne sahipsiniz.
Aksiyona girdiğiniz zaman bir sorunla karşılaşmayacaksınız ama gizli ilerlemek istediğiniz zaman iki tane sorunla karşılaşacaksınız. Birincisi karakterin kontrolü, ikincisi ise yapay zekanın kodlaması. İnsan formunda bir yere sızmaya çalıştığımız zaman Alex'in süzülme, hızlı koşma ve yükseğe zıplama gibi özelliklerini aktif şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu özelliklerin varlığı da insan formunda gizli ilerlemeyi inanılmaz zorlaştırıyor. Yapay zeka konusunda da aslında burada yapay zekanın hiçbir suçu bulunmuyor. Burada asıl problem bu yapay zekayı oluşturan kişilerde. Ya oğlum salak mısınız siz? Askeriyenin ortasına hızlı koşabilen, süzülebilen ve yükseğe zıplayabilen bir asker geliyor. Ve siz bu kişiyi sırf asker diye görmezden geliyorsunuz. Hani yapay zekayı şunu kodlamak veya karakteri ekstra insan formundayken özel güçleri kullanma gibi bir özellik eklemek bu kadar mı zordu? Açıkçası oyun oynanış konusunda dönemi için bile bir ton eksikliğe sahip. Muhtemelen o dönemlerde bu türde bir oyun daha önce hiç görmediğimiz için bu türden şeyleri çok fazla sorun etmedik. Oyunun hikayesine de gelirsek aslında çok fena olmayan ama çok da kaliteli olmayan bir hikayeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Kalite açısından bakılınca bir tek ucuz bir senaryosu olduğu hissediliyor. Fakat nedense bu senaryo karakterimiz Alex'e çok yakışmış. Karakter gelişimiyle karakterimizin geliştiğini nasıl hissediyorsak hikaye kısmında da karakterimizin geliştiğini hissedebiliyoruz. Hikayesi olarak karakterin gelişimi gayet iyi oluşturulmuş. Bu sayede de karakter ile bir bağ kurabilmeniz olabildiğince mümkün kılınmış. Hikayesi açısından da ben oyuncuyu çok üzecek bir hikayesi olduğunu düşünmüyorum. Oyunu şöyle hem günümüz için hem de kendi dönemi için bakıp değerlendirirsek Prototype'ı günümüzde sadece nostaljik hisler için oynamak çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Özellikle görev dizaynı yüzünden oyunu günümüzde çoğu kişinin oynayıp bitirebileceğini çok düşünmüyorum. Çıktığı dönem için konuşursak aslında var olan eksiklikleri o dönem içerisinde fazla göze batacak şeylermiş. Sadece tema olarak 2009 senesinde ilk defa gördüğümüz bir temaya sahip olduğundan ötürü bence bu sorunu çok fazla o dönemler sorun etmedik. Bunları bir kenara atıp başka bir şey söylemem gerekiyor. Maalesef Prototype 1'i günümüzde oynamak neredeyse imkansız. Yani daha doğrusu oyunu Steam üstünden günümüzde oynamak neredeyse imkansız. Oyunu eğer ki Steam'de aldıysanız %90 ihtimalle açılmama olasılığı bayağı mümkün. Hadi diyelim ki oyunu bir şekilde açtınız, o %10'luk dilime girdiniz. Yine de oyunu oynamanız gerçekten de çok zor çünkü belli patchlere ihtiyacınız var. Oyuna girdiğiniz zaman hem oyunu 1080p'ye alamayacaksınız hem de FPS konusunda, daha doğrusu optimizasyon konusunda çok büyük sıkıntılarla karşılaşabileceksiniz. Sizler de bu sorunu yaşamak istemiyorsanız Discord sunucumda bulunan indirme linkleri adlı kanala girerek oyunun patch'ine ulaşabilirsiniz. Buradaki linkler tamamıyla güvendir. Hepsini bizzat kendim denedim. Prototype günümüzde oynanması birazcık işkence bir oyun. Şahsen ciddi kafayla ilk oyunu oynamaktansa ikinci oyunu tekrardan oynamayı tercih ederim. Bu devirde Prototype bence nostaljik hisler dışında çok da oynanılacak bir oyun değil. O zaman umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana fazla destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.